Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Teşekkür ediyorum. Umarım sizler de iyisinizdir. Ee, iki gün önceden toplulukta bir şeyler paylaşmıştım. Hatırlarsanız güzel mi güzel bir tılsım paylaşacağım sizlerle demiştim. yüzde yüz etkili olan bir tılsım. Ee, yapmanız gereken tek şey nedir? Arkadaşlar sadece ve sadece tüm e, enerjilerinizi toparlayarak ve ben e, vereceğim tılsımı çizerken sadece istediğiniz, beklediğiniz ve niyet ettiğiniz kişiyle alakalı düşünceler düşünerek güzel bir tılsım çizeceksiniz. Ve bu tılsım ciddi anlamda e, yanınızda bulundurulması gerekiyor. Peki ne tılsımıdır bu? Arkadaşlar sevdiğini geri döndürme, pişman etme, hani demiştiniz ya böyle kapımda kul köpek olsun, e, kul köle olsun, yalvarsın, yakarsın, gözü benden başkasını görmesin. Aynen. E, vereceğim tılsım bu işe yarayacak. Tabii ki de arkadaşlar e, evliseniz evli olduğunuz kişiye, e, bir insanı çok fazla bağlıysanız o üçüncü kişinin aradan çıkıp size tamamıyla geri dönmesine e, yardım edecek bir ritüel ya da tılsım diyebiliriz biz buna. Hiçbir şekilde korkmayın, karma değildir, yani büyüye girmez. Sadece ve sadece tılsımdır arkadaşlar. E, rahmani bir tılsımdır, kesinlikle ruhani değildir ve sizleri rahatsız etmez. Öncelikle e, bunu belirtiyorum. Evet, e, çok fazla araştırdım. Danışanlarımın üzerinde denedim. Evet, olumlu etkilere e, vardık. Ve defterimi aldım, karşınıza geçtim sevgili dostlarım. Artık başlıyorum. Beni can kulağı ile dinleyin lütfen. E, ne var ne yok zaten her şeyi sizlerle paylaşacağım. Sorunuz olursa e, yorum kısmına yazın lütfen. Hemen geri cevap vereceğim. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Benimle birlikte de yapabilirsiniz. Evet. Bunları güzel bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Eksik, hatalı, yanlış olur ise tutmayabilir arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ondan sonra bana demeyin ki Gözde Hanım hani tutuyordu, ne oldu, tutmadı, etmedi <laughs> demeyin arkadaşlar. Ciddi anlamda e, tutan bir tılsımdır. Tutmasaydı sizlerle paylaşmazdım. Çünkü çok fazla istediniz ve ben de yapmak zorunda olduğumu düşündüm sizler için. E, hepiniz sevdiğinize, sevdiklerinize kavuşun istiyorum tabii ki. Evet. Çabalıyorum yani arkadaşlar sizler için. E, çaba sarf ediyorum.
Evet. Zaten çok uzun bir şey değil, çok zor bir şey de değil arkadaşlar. Bunu kolay bir şekilde yapabileceğinizi düşünmekteyim. Evet. Yani isterseniz tabii ki bunu denemenizde fayda vardır. Ve bunu arkadaşlar e, yakmayacaksınız. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın. E, sadece ve sadece cüzdanınızın içinde olabilir. Bunu cevşen haline getirip e, üstünüzde de taşıyabilirsiniz. Yani ne isterseniz yapabilirsiniz tabii ki. He, bana şöyle bir soruyla da geleceksiniz, ben biliyorum. E, işte bununla lavaboya falan girebilir miyiz acaba? Girin arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Böyle güzel bir e, naylon poşet gibi bir şeylere sararsanız girebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Zaten yapamayan arkadaşlarım olursa aranızda ben bunu toplulukta paylaşacağım. Bu resmi toplulukta paylaşacağım arkadaşlar. E, mutlaka ve mutlaka fotoğrafını çekip koyacağım. Şöyle de göstereyim. Bakın. Evet. Ben bunu toplulukta paylaşacağım sizlere. Sizler de baka baka yapabilirsiniz. Zaten e, WhatsApp numaram da var arkadaşlar. Yani e, bireysel açılımlar için ben WhatsApp numaramı bıraktım biliyorsunuz ki. Oradan da sorularınızı tabii ki yöneltebilirsiniz. Evet. Yani işe yarayan bir tılsımdır. Öncelikle onu söyleyebilirim sizlere. Uyku problemi ya da uyku kaçırma gibi bir şeyler söz konusu dahil e, yapmaz, emin olabilirsiniz. Çünkü kötü bir şey değildir bu. Evet. Şimdi bunu böyle yaptık. Tabii bu, bu şekilde burada bitmedi arkadaşlar. En önemli kısmına geleceğim şimdi. Şimdi bu tarafta bir tane daha şöyle çıkartacaksınız. Buradan da çıkartacaksınız güzel dostlarım. Bak burası çok önemli arkadaşlar. Burayı lütfen ve lütfen çok iyi dinlemenizi istiyorum. Sol tarafa, bu tarafa. Kalbimiz sol tarafımızda olduğu için partnerinizin, eşinizin bilgilerini yazacağız. Şimdi ben e, partnerinizin, eşinizin anne adını bilmediğim için, baba adını bilmediğim için bakın buraya nasıl yazacağım. Evet.
Evet, ne yazdım buraya? Adem'den olma, Havva'dan doğma. Ee, X kişi diyeceğim ben buna. X kişi. Şöyle şuradan şöyle çıkartıyorum. Partner yazacağım. Çünkü fotoğrafını paylaşacağım ya sizlerle. O yüzden. Bu tarafa da e, sizin bilgileriniz gerekiyor. Adem'den olma, Havva'dan doğma. Siz yazayım. Anlarsınız. Şuraya da kendi bilgiler. Evet, kendi bilgileriniz. <clears throat> Yani buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Bu tarafa, sol tarafa partnerinizin bilgilerini, yani Adem'den olma, Havva'dan doğma yazdım ya ben, misal veriyorum. Ee, işte Mehmet'ten olma, Ayşe'den doğma, İbrahim, Ayşe, Fatma. Ee, buraya da sizin bilgilerinizi yazacağız. Şimdi bunu var gücünüzle sevdiğinizi, istediğinizi düşünerek yaptınız ya arkadaşlar. En önemlisi, evet, burayı çok çok iyi izleyin. Bunu yazmayacaksınız, ben söylüyorum size, yani aklınızda kalsın diye ben yazacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Şimdi bu e, ritüeli bitirdiniz diyelim, yani tılsımı bitirdiniz. Bu tılsımın üzerine her gün bu tılsımı açacaksınız o kağıdı. Ya Şedidel Batşi, atıyorum İbrahim'in geri dönmesini istiyorsunuz. yedi defa bu e, kağıdın üzerine okuyup üfleyeceksiniz ve bu kağıdı tekrardan kaldıracaksınız sevgili dostlarım. E, yedi gün sürecek. yedi kere okuyacaksınız günde. yedi kere yedi gün yazayım şöyle anlayın. Heh. Evet, şimdi ben bunu küçük bir e, kağıt haline getireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, ben bunu şimdi şöyle mühürleyeceğiz en son. Mühürlemeyi de göstereceğim size. Evet. Çok etkilidir. Ee, çok işinize yarayacağınız, yarayacağınızdan eminim. Ciddi anlamda e, yaptığım kişilerin işine çok fazla yaradı. Umutsuz vakalar bile geri döndü yani arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Şimdi mühürleme nedir?
Bu arkadaşlar mühürlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde mühürlemiş oluyorsunuz. Evet. Evet sevgili dostlarım, güzel bir ritüel. Öncelikle işinize yarayacak olan bir ritüel. Partneriniz, eşiniz böyle inatçıysa, özellikle bir türlü bir adım atmıyor ise sizlere karşı, gitmiş ve bir daha da geri dönmemek üzere gittiyse tılsımlara başvurmamız gerekiyor. Burayı biliyorsunuz. Bunu yaparken abdestli mi olmamız gerekiyor? Hayır arkadaşlar, bunu yaparken abdestli olmanıza gerek yok. Sonuçta bir büyü değildir bu, bir işlem değildir kesinlikle. Sadece tılsım arkadaşlar. Sadece ve sadece sizden tek isteğim var. Sadece yoğunlaşın, başka da hiçbir şey istemiyorum. Yoğunlaşın, bakın görün nasıl etkili olacaktır. Ben eminim etkili olacağından. Yani sonuna kadar izlemenizde fayda var tabii ki. Ee, mesela bu Ya Şedidel Batşi, işte X kişi günde yedi kere zikredeceksiniz arkadaşlar. yedi kere yedi gün zikredeceksiniz. Ee, o kağıdın üzerine üfleyeceksiniz. Anlaşılmayan bir şey olur ise yorumlarda belirtin lütfen. Ben hemen geri dönüş yapacağım sizlere. Sonuçta ben bunu sizler için paylaşıyorum. Ee, sizin anlamamış olmanız yani e, yapamamanıza sebep olur. Bu yüzden de ben sizlere yardım etmek için buradayım. Sadece soru sorarsanız hemen cevap veririm. Diğer arkadaşlarım da demiş ki nasip kısmet için, bereket için e, tılsım paylaşır mısınız? Evet, iki üç gün sonra onu da paylaşacağım tabii ki. Her isteğiniz <clears throat> benim için çok önemlidir. Ve ben sizleri memnun etmek ve mutlu etmek adına buradayım. Eğer ki siz de beni memnun etmek ve mutlu etmek isterseniz abone olup e, zil bildirimlerini açın lütfen ve e, paylaşımlarımı beğenin. Başka da hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum öncelikle. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.